Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, yine beraberiz. Şeref hocamı konuk ettik. Önceki videoda biz Umre'nin mahiyetine temas etmiştik. Bugün hocama farklı bir soru sormak istiyorum. Şimdi Cenab-ı Hak Şeref hocam Tevbe suresi 100. ayette şöyle buyurur. Estaizu billah. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Sadakallahu azim. Yani muhacir ve ensarın ilkleri ve onlara güzelce tabi olanlar. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Şimdi aslında ashab-ı kiramın hayatı Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir hayat. Cenab-ı Hak o hayatın altına tabiri caizse imzasını atmış. Ashab-ı kirama baktığımız zaman yani 120 bin küsür ashab var, sahabe var. Ama Cennetül Bakiye, yani Medine'deki Cennetül Bakiye veyahut Mekke'deki Cennetül Mualla'ya baktığımız zaman toplamda 10 bin sahabe mezarlığına rastlarız. Onun dışındakiler burada değil. Şimdi bu sahabe-i kiram efendilerimiz neyi dava edinerek malı, evladı, iyali her şeylerini bırakıp çok sevdikleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrılıp farklı beldelere gittiler. Bununla ilgili böyle bu dersimizde de böyle bir soru sormuş olalım değerli hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sahabe-i kiram efendilerimiz, öncelikle sahabenin kısaca bir tanımını verelim. Sahabe kimdir? Sahabe, Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'ın sohbetinde oturmuş, onunla arkadaşlık etmiş, ona iman etmiş olanlar. En kısa tanımı bu. Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ı görmek ya da Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın kendisini görmesi ve iman bağı ile ona bağlanmak. Onun ashabı olmak bütün insanlık içerisinde çok farklı bir şeydir. Çünkü icma-ı ümmettir ki peygamberlerden sonra insanların en üstün olanları sahabelerdir. Peygamberlerden sonra sıra onlardadır. Böylesi bir insan kitlesi üzerinde konuşuyoruz. Mübarek bir cemaatten bahsediyoruz. Sizin de ayet-i kerimede ifade ettiğiniz gibi radiyallahu anhum ve radu anh iltifat-ı Rabbaniyesine mazhar olmuş. Allah'ın kendilerinde razı olmuş olduğu. Ama Allah'ın onlardan razı olması sadece acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeleri miydi? Sadece bununla mı sınırlı diye sorsanız elbette ki değil. Onlar ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura.
İnsana ancak çalıştığının karşılığı vardır ve insan çalıştığının karşılığını mutlaka görecektir. Onlar da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettikten sonra aynen peygamberleri gibi hareket ettiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam iman davasını Hira'dan alıp evine getirdiği günden vefat edene kadar geceli gündüzlü, yaz kış demeden, hiçbir olumsuzluğa takılmadan vazife olarak nasıl gördüyse ona iman eden sahabe de aynı minval üzerine hareket etti ve Allah'ın bu iltifatına mazhar oldular. Onlar için mekan önemli değildi, zaman önemli değildi, gece önemli değildi, gündüz önemli değildi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları gündüz çağırdıysa oradaydılar, gece çağırdıysa oradaydılar. Yazın en hararetli zamanlarında mevsimin hurmaları toplamak mevsimi olduğu vakitlerde bile ki bu adamların sadece geçimi hurma üzerineydi ki sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ettiler. Onunla beraber cihat meydanlarına çıktılar. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onlara bir ufuk çizmişti. Ve her daim o ufka gözlerini diktiler. Bizimle onlar arasındaki en temel ayrılık noktası birçok şey var da biz mesela güzel bir hayatı yaşamanın derdindeyken onlar güzel bir ölümün derdindedirler. Hayatlarını Allah'ın razı olduğu bir şekilde bitirebilmek. Bunun da zirve noktası mesela şehadet. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de peygamberin namaz kıldırdığı yerde hep Allah'tan istediği şey Allah için can vermek, şehit olmak. Hazreti Ali yine öyle, Hazreti Osman yine öyle, Hazreti Ebu Bekir Sıddık ve bütün diğer sahabeler. Ve bu şehadet aşkı, bu canı Allah'a satabilme aşkı onların diyar diyar açılmalarına, bu İslam davasını, İslam sancağını başka ufuklara götürebilme sevdasına onları düşürdü. Ve onları Çin'de görürsünüz, onları Türkiye'de görürsünüz, Avrupa'da görürsünüz, Kıbrıs'ta görürsünüz. Bundan dolayıdır ki bu mübarek beldeleri, Mekke, Medine, birçok insanın belki de yaşamak istediği, belki de burada ölmek istediği yerlerdir. Biz hava alanına ilk indiğimiz zaman Medine hava alanına ayaklarımızı yere bastığımız gibi annem şöyle bir dua etti. Dedi Allah benim canımı burada alsın. Dedim ona Bismillahirrahmanirrahim dur.
Ama bakınız yani bu kadın burada ölmek istiyor. Çünkü burada Allah Resulü aleyhissalatu vesselam var. Çok mübarek insanlar var. 10-15 bin tane mesela sahabe var. Ama geneli bakınız başka yerlerdedirler. Bu insanların oralara gitmesindeki temel gaye ilahi kelimetullah'tır. Ticaret için, seyahat için değil. Allah Resulü aleyhisselam onlara dedi ki en hayırlınız memleketinde ölmeyeninizdir. Ne demekti bu? Bu bulunduğunuz yerlerden İslam davasını başka ufuklara götürün demekti ki sahabe efendilerimiz işte bu mübarek beldeleri bunun için terk ettiler ve kalktılar dünyanın ta öbür uçlarına kadar gittiler. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iltifatına mazhar olmuş, Rabbul Alemin Hazreti Allah'ın iltifatına mazhar olmuş o insanlar ona layık liyakatı da ortaya koydular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifini ilk gördüğüm zaman biraz üzülmüştüm. Hadisin devamını okuduğum zaman yine sevindim. Hadis şunu söylüyordu. Diyordu ki sallallahu aleyhi ve sellem, benim ashabım Adem'in bütün çocukları içerisinden benim için seçildi. Bütün peygamberlerin yanında yer alacak olan, onlara yardım edecek olanlar Allah tarafından bir nimet olarak kendilerine verilmiş. İşte sahabe-i kiram efendilerimiz de Allah tarafından böylesi bir nimete nail oldular ama bizler onların hayatını okuduğumuz zaman diyoruz ki gerçekten de siz layıksınız. Kendimize bakıyoruz, onlara bakıyoruz. Gerçekten de biz onların ortaya koyduğunun aynısını koyabilir miydik? Sahabenin o metaneti, o fedakarlığı, o özverisini yapabilir miydik? Bazı noktalarda, bazı meselelerde kendimi o sahabelerin yerine koyuyorum. Bakıyorum ki geride kalıyorum, sınıfta kalıyorum. Basitinden bir misal vereyim. Sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibinde kalmış çocuğundan gencine, gencinden kemal yaşına ermiş yaşlısına kadar kadınlarından, erkeklerinden, hepsinden hangisinden bir misal getirirseniz gerçekten de onun sahabesi olma liyakatinde olduğunu görürsünüz. Ben çocuklarından bir misal vereyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de namaz kıldırıyor. Yanına aldığı ashabıyla beraber Medine çarşısına çıkıyor. O çarşıda bakıyor ki çocuklar bir yerde bir hedef dikmişler, ok taliminde bulunuyorlar iki grup halinde. Kim kimi yenecek diye. Sallallahu aleyhi ve sellem çocukların yanına gelip oyununuza iştirak edebilir miyim diyor. Çocuklar çok seviniyor. Allah Resulü aleyhisselamla beraber oynamak. Tabii ki ey Allah'ın Resulü.
Efendimiz Aleyhisselam o zaman iki grup olalım diyor. Bir grubun işte içinde Allah Resulü Aleyhisselam var. Diğer grupta öbür tarafta. İlk önce sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz mi başlarsınız biz mi başlayalım? Çocuklardan biri diyor ey Allah'ın Resulü sen bizim imamımızsın. Elbette ki sen başlayacaksın. Yani ilk cümle müthiş. Sen bizim imamımızsın. Senin olduğun yerde kimin haddi nedir ki önüne geçsin? Her şeyde bakın. Ve Allah Resulü Aleyhisselam oklarını atıyor. Sıra ikinci gruba geliyor. Hiç kimse okları atıp alıp atmıyor. Efendimiz Aleyhisselam hadi diyor atsanıza. İçlerinden biri hepsi adına şöyle söylüyor. Ey Allah'ın Resulü biz seni nasıl kendimize rakip olarak görebiliriz ki? Bunlar kimdir? Bunlar sokakta oyun oynayan çocuklardır. Ama şunu çok iyi anlamışlar. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Ben bu ayet-i kerimeyi hükümde, ondan sonra muamelatta hep böyle anlıyordum. Ben bu misali ilk duyduğum ve ilk okuduğum zaman kendi adıma çok utanmıştım. Çünkü ben o çocuklardan bir çocuk olmuş olsaydım belki de oku alıp atacaktım. Diyecektim ki bu bir oyundur. Ama onların oyun dünyasında bile sallallahu aleyhi ve sellem geçilemez. O hep imamdır. Hiçbir zaman rakip olarak görülemez. Bugün kendi nefsimiz adına Allah Resulü aleyhisselamı bazen ne kadar geride bırakabiliyoruz. Ailemizde, işimizde, muamelatımızda ne kadar da sallallahu aleyhi ve selleme karşı bu manada saygısızca tavırlar içerisine düşebiliyoruz. Kendi hayatımıza baksak bunu görürüz. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah'ın Resulü size bir şey verirse onu hemencecik alın. Bugün bizler hemencecik alıyor muyuz? El alem ne der, komşum ne der, akrabam ne der, o ne der, bu ne der diye diye bu manada ne kadar da Allah'ı ve Resulünü geride bıraktığımız meselelerimiz var. Bir sürü insanla bu manada konuşuyorsunuz. Haramın içerisinde diyorsun ki kardeşim bunu böyle yapma. Ben böyle yapmazsam akrabalarım benden küsecekler. Bak ne oldu? Allah Resulü Aleyhisselam'ın önüne geçtik. Ama sahabede böyle bir şey yok. Semi'na ve ata'na. İşittik ve işte işitmenin gereği olan itaati de ortaya bırakıyoruz. Beni İsrail'in maalesef ahlakı bize geçti. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın en çok sakınmamızı istediği kavim Beni İsrail'dir. Ama sallallahu aleyhi ve sellem siz sizden öncekilere Karış karış uyacaksınız. Sahabe onların kim olduğunu söylediği zaman Yahudi ve Hristiyanlar. En çok da Yahudinin ahlakı. İşte onlara şibren bi şibrin, zira'an bi zira'in, karış karış, zira zira siz onlara adım adım uyacaksınız. Hatta onlar keler deliğine girseler bile burası bir keler deliğidir demeyip en ufak şeylerde, en kötü, en pis şeylerde bile onları taklit edeceksiniz diyor. Beni İsrail kendi peygamberlerine şunu söylüyorlardı. Semi'na, seni işittik ey Musa, ey İsa ve diğer peygamberler, seni işittik. Ve asayna, ama seni dinlemiyor, sana isyan ediyoruz. Evet, bugün biz dilimizle demiyoruz. Haşa, semi'na ve asayna demiyoruz. Ama yaptıklarımızla işitiyor, yaptıklarımızla isyan ediyoruz. Halimiz isyankar bir hal. Allah ve Resulünü devre dışı bıraktığımız her halimiz. Allah'ı ve Resulünü es geçip isyan ettiğimiz durumlar oluyor. İşte sahabenin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a olan ittibaı bu. En küçük çocuklarından bile bunu bu şekilde görüyoruz. İşte o sahabelerin üzerinden bizim terbiye olmamız gerekiyor. Çünkü Allah onları öncü nesil olarak önümüze bırakıyor. Numune-i imtisal olarak. Yani evet sallallahu aleyhi ve sellem bir üsve-i hasenedir. En güzel örnektir. Ama şunu da söylüyor, benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız onunla hidayeti bulur, kıvamınızı bulursunuz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için yeryüzüne dağıldılar. Ve kıyamet günü gittikleri yerlerde, o memleketlerde, mahşerde kıyamet koptuğu vakit, insanlar o topraktan çıktığı vakit, o sahabeler onların imamları olacak. Hadiste öyle diyor. Onların imamları olacak ve onların arkasından onlar bizi sallallahu aleyhi ve selleme götürecekler. Onun için ashab-ı kiramdan Allah razıdır. Bir de ashabın izinden gidenlerden de Allah razıdır diye ayeti kerime bunu ifade ediyor. Bizler de eğer ki sahabenin arkadaşı olursak, onlar gibi bir ufka sahip olursak, onlar gibi bir itaati Allah'ın izniyle ortaya koyarsak, bizler de bu asrın bir Ömer'i, bir Osman'ı, bir Talha'sı olabiliriz. Kıyamet günü onlarla beraber oluruz. Çünkü el mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Cenab-ı Allahu Teala bu manada İslam davasını bize getiren o mübarek insanların makamlarını âli eylesin. Onların şefaatini bizlere nasip eylesin. Bunu da unutmamak lazım. Eğer bugün mümin isek, muvahhid isek, sahabenin imanımızda payı vardır. Onlar bize getirdiler. En basitinden Türkiye mesela. Diyarbakır'dan giriş yapıp Anadolu'yu fetheden o mübarek sahabeler. Onun için sahabeyi sevmek mümin olmanın gereğidir. Sahabeye düşman olmak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a düşman olmaktır ki Rabbim bizi böylesi bir hale düşmekten muhafaza buyursun. Sahabe-i kiram efendilerimizin o hassasiyetine, o imanına bu manada nasipdar olanlardan etsin bizi diye Rabbimden niyaz ediyorum.
Demek ki hocam buralara gelip umre yaparken, tamir olurken veyahut buradan çekip giderken hurma ve zemzemle beraber Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sadakatini, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaletini, Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hayasını, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ilmini, şecaatini, Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın eminliğini her sahabeden bir şeyler kapıp memleketimize götürmemiz gerekir. Ahir zamandayız, zaman değişmiş, asır başkalaşmış demeden aslında sarsıntı içerisinde olanlara sarsılmaz dağlar, yönünü kaybetmiş olanlara yön bildiren nehirler, yolunu kaybetmiş olanlara yol gösteren yıldızlar olan o sahabelerden kendimize birini bile örnek alsak, aile problemi yaşayanlar, ticarette sıkıntı yaşayanlar, efendim komşusuyla alakalı problemi olanlar, hayatın her noktasında kimin ne sıkıntısı varsa ashab-ı kiramın hayatından bir örnek bulup kendi hayatını bu cihetle tamir edebilir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an hakikatlerini adeta manevi bir laboratuvar olan ashab-ı kiramın hayatında gösterdi ve hepsinden de olumlu neticeler aldı. Güzel bir örneklik ortaya koydu. Biz de inşallah o asr-ı saadeti bu fitne-i ahir zamana taşıyabilirsek inşallah biz de bu manada bu asrın bir yıldızı, bu asrın sarsılmaz bir dağı, yol gösteren bir nehri olabiliriz. Cenab-ı Hak bu minvalde bizleri istihdam eylesin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam son bir şeyle bitireyim. Bir gün mescitte Ebu Bekir nerede dedi? Sağ tarafını aldı. Ömer nerede dedi? Sol tarafını aldı. Ve ikisinin ellerini tutarak ayağa kalktı. Dedi ki ben, Ebu Bekir ve Ömer ahirette böyle diriltileceğiz. Şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir eli boşta. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın da bir eli boşta. O zaman yapışacak eller bekliyor. Biz de bu asırda o ellere yapışan bir dava adamı olalım inşallah. Kısacık bir dünya hayatı. Bu kısacık dünya hayatı içerisinde milyonlar senelik ebedi bir hayata talip olmak, güzel bir hayat elbette ki olsun ama güzel bir ölüm için mücadele etmek hepimizin inşallah hedefi olsun. Cenab-ı Hak bu manada, bu minvalde bizleri istihdam eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.